Arkadaşlar merhaba. Sizler için seçtiğimiz özel güreş videolarına bugün 1988 yılı Seul Yaz Olimpiyat Oyunları serbest stil 82 kilo yarı final mücadelesiyle devam ediyoruz. Güreşçimiz kırmızı mayolu izlediğiniz Necmi Gençalp, rakip ise Amerika Birleşik Devletleri'nden son olimpiyat şampiyonu Mark Schultz. Güzel bir mücadele bizi bekliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Beklenenin çok dışında bir skorla bitecek bu mücadele. Dile kolay, son olimpiyat şampiyonu var karşınızda ne olursa olsun. İşte karşılaşmaya hızlı başlayan Necmi Gençalp daha 35. saniyede rakibine bastırarak bir puan aldı. Bu mücadeleye çok önemli dedik. Neden? Çünkü 1984 yaz olimpiyat oyunlarında rahmetli Reşit Karabacak'ın kolunu kırarak şampiyon olan güreşçi işte Amerikalı Mark Schultz arkadaşlar. Kendisi o dönemde diskalifiye olmuştu aslında ama bir şekilde rahmetli Reşit Karabacak'ın da kolunun kırılmasından sonra kendisini bir şekilde finalde buldu ve 84'ün altın madalyalı güreşçisi ve Türk güreşi için de rövanş zamanı, intikam zamanı. İşte Necmi Gençalp bakın bugün neler yapacak. Taktı rakibine, bastırdı. Buradan da 4 puan aldı arkadaşlar. 1 dakika 20 saniyedeyiz. 4-0 oldu. Şimdi bir kilit oyun arayışı var Necmi Gençalp'ten. Buradan kilidi de yaparsa 2 puan da buradan işte arkadaşlar. Skor 6-0'a geldi. Mark Schultz neye uğradığını şaşırdı tam anlamıyla. Arka arkaya puanlar, arka arkaya hareketler. Bu arada mücadelede özet görüntüler bunlar arkadaşlar. Ne yazık ki karşılaşmanın görüntülerinin tamamı yok. Veyahut da telif nedeniyle yayınlayıp anlatamıyoruz. İşte Necmi Gençalp'in oyun çabaları. Buradan bastırırsa rakibini bir puan daha alacak. İşte bakın bir puan daha geldi. Skor 7-0'a ulaştı. Necmi Gençalp şu an serbest güreş milli takımımızın teknik direktörü arkadaşlar. Aynı zamanda. Bakın burada kilit oyunu yapmaya çalışıyor Necmi Gençalp. Açabilirse puan alacak. İşte bakın köprüye getirdi. Köprüde 2 puan daha aldı güreşçimiz. Skor artık 9-0. Sürekli olarak oyun arayan isim Necmi Gençalp. 2 puan geldi mi derken bu pozisyonda gelmedi. Ama o kadar çok puan gelecek ki arka arkaya bu karşılaşmada.
İzleyen herkes bu mücadeleyi tam anlamıyla şok oldu. Çünkü karşınızdaki isim son olimpiyat şampiyonu ne olursa olsun. Son olimpiyat şampiyonunu yarı final mücadelesinde teknik üstünlükle yenmek de her baba yiğidin harcı değil. İşte bakın burada bir oyun çabası vardı Mark Schultz'un ama karşılık bulmadı. Rakibine bastıran Necmi Gençalp 11-0 yakaladı arkadaşlar. Ve oyun arayışına devam ediyor. İşte buradan atarsa rakibini attı. Bir puan daha aldı. Hatta 2 puan daha aldı. 13-0 oldu. Bir ara tuş pozisyonu vardı ama Mark Schultz kurtulmayı başardı tuş pozisyonundan. Artık süre bitmeye yakın. Bakın bir puan daha geliyor. 14-0. 14-0'lık bir skor üstünlüğü dile kolay. Ve mücadele bitiyor. Necmi Gençalp'in sevincini görüyorsunuz. Kendisine hem bu galibiyet için, hem Seul'de kazandığı gümüş madalya için, hem de rahmetli Reşit Karabacak'ın intikamını aldığı için teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık diyoruz.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.